Benim sinirim çok pis bozuldu. Ben kızı dövecektim. Sonra Şeyda dedim gidelim şunları ittirelim dedim. Sonra Şeyda ile biz ikimiz bir gittik. Kızı ittirdik. Sonra abi ben geri döndüm gidiyordum. Bunların alanı açıldı dedim. Dönüyordum. Bir baktım abisi benim annemin üstüne şey sen kimsin de ne yapıyorsun diye üstüne yürüyor. Sonra oradan ben çıktım sen kimsin de benim anneme bağırıyorsun üstüne yürüyorsun diye. 10 erkek benim annemin üstüne bağırıyor. Sonra ben gittim. Küfür ettim. Sonra dedim ki, babam gibi beni çekti. Ben dedim dışarı çıkacağım dedim. Dışarıda çıktım. Çıkacaktım. Babam arkamda, ben elbisemi tutarak çıkıyorum. Babası önüme geçti. Şey daha gel. Babası bana ne yaptı biliyor musun? Hıp hızlıca bak. Erkek de böyle yapıyor. Çıkamazsın diyor. Sonra benim babam dedi ki sen benim kızıma vuramazsın dedi. Sonra ben tuvalete gittim. Beni tuvalete götürdüler. Sonra kız hala bağırıyor o kız. Sonra annesi gelmiş o kızın annemin üstüne yürüyor. Sonra ben de bağırdım.
Haklı olarak.
O kız da dışarıda bağırmış bana, sövmüş. Sonra biz yine oynadık. Ben mutsuz mutsuz oynadım, bitirdik. Sonra biz eve gittik. Ertesi gün oldu. Eren diyor ki benim annemden babamdan özür dileyeceksin diyor. Tamam ben özür dilenecek ne yaptım?